Neyse. Ah lan kanka 48. Biri gelir, biri gider. YouTube'dakiler hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün saat 10.00'da canlı yayındayız. Şöyle bakalım. What Hermanos. Of.
As a Christian woman, I just have to say, I'm not looking
Çok iyi lan. Ayrıca sizin yazdıklarınız chatte de gözükmüyor. Neyse dur ben okuyayım. Like atmayanların ninesini ısırıyorum. Devam edebiliriz.
for a knight in shining armor. I just have to say, I'm not looking for a knight in shining armor.
Üzülme be reis. Oy. Güzel fake. Oha lan.
Seni seviyorum.
Ay bastığı yerler de uyuşuyor. Fake'se bile bastığı yerler bayağı uyuşuyor bu arada.
Seni seviyorum.
انت ايه مش كفاية عليك تجرحني، حرام عليك.
Evil Empire, laughing all the way to the bank.
Sikim bacağım kalktı neyse. Bunu görmüştük. Link atma. Atsın ya. Sıkıntı yok. At at link. Göğüs eksik hocam. Bunu diyen kişinin sıfır göğsü var amına koyayım.
Know what you want here. I know you want me, baby.
Oo.
I think I want you
Yani dediğim gibi bu kanalda çok az insana güzel diyorum. Ve bu kız güzel.
too. I think I love you, baby. I think I love you too.
Kardeşim anlaştığımıza göre hayırlı olsun.
Peki ve şu sondaki hareketle
I think I love you too.
beni tamamen karnından soğutmuş bulunmakta. <laughs> Artık güzel değil.
Kardeşim anlaştığımıza göre hayırlı olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Yalnız bu araç benim ilk göz ağrım, buna dikkat et ha.
Yok abi, ben anasını avradını sikeceğim bu arabanın, patates edeceğim.
İyi görüşürüz o zaman.
Hadi abi, görüşürüz.
<laughs> Gördük daha bir dakika önce gördük.
Mesela daha ucuz bir şey açayım mı? Tamam, bizim BİM ve A101 Yunanistan'ın nüfusuyla aynı takip sayısı. Size daha küçük bir şey açayım mı size? 713 euro. 713 euro. 440 euro. Evet. Yani sen düşün. A101 ve BİM takipçisi Yunanistan nüfusuyla aynı oranda. Ona rağmen adamların ekonomisi bizden iyi amına koyayım. Belki de ondan iyi. O da olabilir.
Laf gömdü.
Hayır oğlum. He. Ben onu unutmuşum ya.
Oha! O ne lan? Gençler.
Sen ne kadar seviyorsun?
Eminem pieces of advice for the kids.
Money doesn't buy happiness. It buys crazy ass happiness.
Bunu daha 2 dakika önce görmedik mi lan biz? Aynen.
Tongue knows what everything feels like. Look around the room right now. Tongue knows what everything feels like.
Deniz her şeyin tadının nasıl olduğunu bilir.
Look around the room right now and imagine what it would be like to lick that, and you'll know
Ya çünkü şöyle bir şey var. Mantık olarak benim bu mouse yalamamla doku oranı bu klavyeyle aynıdır. Ya da bunun camını yalamamla oradakinin camı aynıdır. Ya da bu plastiği yalamamla. Yani sadece mantık hani birleştiriyor. Tam aynısı çıkmıyor aslında. Sadece önceki tatlardan aldığı tatları birleştiriyor. Sabunu yalamak gibi. Aynen, sabunun yalamak nasıl olduğunu biliyoruz. Çünkü illa ki ağzından kaçmıştır. Veya illaki sabun kokusu almışsındır. Yani az çok tahmin edebiliyorsun. Ya da deterjan mesela nasıl oldu? Deterjanla sabun benziyor mesela. Deterjan içmedim belki hiç. Ama sabunla aynı olduğunu hesap edebiliyorsun.
exactly what it feels like, and I'll never be the same ever since.
Aklı fesatlığa giden tek ben miyim? Bunu yalamayan yoktur bu arada.
Hey, buralarda beleş neler var? Şu şam fıstıklı dondurma nasıl?
No, no, wasabi.
Oo, geçmiş olsun abi, niye asabisin ki?
No, no.
Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard?
Bir şey diyeceğim, büyük ihtimal böyle olsa Türkiye'nin hiçbir değeri kalmaz lan. Türkiye zaten Asya ile Avrupa'yı birleştirdiği için değerli bir kıta, değerli bir ülke değil mi? Konum olarak.
Possible.
İzlanda olur, aynen.
Why not, you stupid bastard?
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином.
Like father, like son.
Lan. Hepimizin aklına aynı şey geldi. İşte bu yüzden benim takipçilerimsiniz. Abi çok tehlikeli ya. Nasıl yapıyorlar oğlum bunu? Çok da eğlenceli duruyor. Oğlum bu kız da çok güzel lan. Sıkıntı var chat. Ya ben bugün herkese güzel dememe havamdayım. Ya da bu sefer kızlar gerçekten güzel.
Normally I put my arm around the person.
Kirli mi? Oğlum boy yok lan çok aslında. Filtre var. Kız normalde de güzel oğlum, baksana.
Normally
Yok abi, kızlar gerçek değil. Hepsi robot, inanma.
I put my arm around the person. But this ain't gonna look good.
Uğraşılmaz insan. Ulan iki video izliyorsun, yayın bitiyor. Zaten kısa yayın arkadaşlar bugün. Yorgunum. Oradan geldim.
Bitti mi hikayemiz? Bu ne biçim son böyle? Değmez miydi sevgimiz?
Savaşıp direnmeye.
How you doing?
Are you on a plane?
Yeah. Yeah, let me show you.
Wait, how do you even have Wi-Fi?
So here's my view. Whoa!
Lan. Ha? Her yayın öyle mi? Yo. Dünkü yayın 2 saatti. Dünden önceki 1.50'ydi. Önceki de 2 saatti galiba. Yayınları uzattık. Sen kaçırmışsın demek ki.
Bu adamlar birer efsane, hatta birer tanrı.
Sadece tek tanrı var. Ve böyle giyinmediğinden eminim.
Arkadaşlar efsane bir site buldum ve sitede her şey var.
Hadi bak, hadi bak. Hadi bak.
Yani istediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz. Sitenin ismi bu.
Darlama.
Sitede tek yapmanız gereken arama çubuğuna istediğiniz şeyi yaz.
Ne? Abi YouTube'a video atacağım. Hangisinden bahsediyorsun? Denizhan TV'ye mi, Denizhan B'ye mi? Denizhan TV'ye zaten şu an atıyorum. Denizhan B'ye üşeniyorum. Denizhan İbiş kanalı yarrağı yedi. Devam.
Sitede tek yapmanız gereken arama çubuğuna istediğiniz şeyi yaz.
Ne getirdim?
Bence bayağı büyük lan.
Minnak şeyler var ha.
Bence bayağı büyük. Yeteneğe bak lan. İşte benim duymak istediğim bu ama. Bu çok iyi lan. Kız salak diyenler artı bir. Bora hoş geldin. Bence kız da güzel. Ölmek üzere olan en yakın arkadaşım kurtar veya yemeğe çık. Bu izlemediğim için We will, we will rock it.
Pardon, fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii. Şöyle çekelim. Şöyle beraber şöyle.
Yo, he off something, yo. Lil Uzi.
Görüşürüz, kendine bak Orhan.
Good morning, class.
Ne oluyor lan?
I graded your quizzes from yesterday.
Banlamayın lan beni.
Most of you did well. Some of you, I think, can do better. What do you see here, Chris?
Meme.
Two D's and an F.
2D 1 F.
The way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me.
Симба, принеси туалетную бумагу.
Dostunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 günü göre beni kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacını banamadın, her yeri karıldın, barışına yarıladın, acımadın aldın. Rüyalara daldın, bal arası, gök arası, İstanbul Kalem Harp okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı.
Mama microphone get. Güzel videoydu. Like, görüşmek üzere, görüşürüz.